Estağfirullah dediğimizde bütün negatif, olumsuz, bütün her şeyden kendimizi arındırabilme kabili, özümüzden tabii.
Hı hı.
Arındırabilme kabiliyetlerini açığa çıkartırız ki şunu da hazır yeri gelmişken söyleyeyim. Lütfen şu kadar sayıda bunu okuyacağım. Bu kadar sayıda bunu yapacağım gibi şeylere girmeyelim.
Hı hı. Zikirlerden bahsediyorsun.
Evet.
Tesbih.
Yani burada içimizden geldiği kadar ben hep burada yolumu şeye bakarım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nasıl yapmış?
Hı hı.
Onun döneminde böyle bir uygulama var mı?
Hı hı.
La ilahe illallah de.
Evet.
Estağfirullah el azim de. Diyemiyorsan estağfirullah de. Dilin dönmüyorsa Allah'ım beni affet de.
Af.
Efendim bu kadar.
Af kapıları hep açık.
Bunları Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Salavat. Salavat çok önemli çünkü salavat bizim Muhammedi şuurla bağlantıya geçme anahtarımız. O yüzden verilmiş. Muhammedi şuurla salavat çektikçe selam edip selam alıyoruz. O aldığımız selamı hayatımızda açığa çıkartabildikçe mümin kul olabilme, Plüton'la, bak ben Plüton'u anlatıyorum bu arada.
Hı hı.
Plüton'la dönüşebilme, Azrail'inle dost olabilme gücü kazanıyorsun. Çünkü Azrail olmasaydı yenilenme olmazdı, güncellenme olmazdı. O zaman Azrail aleyhisselam bu estağfirullah elazim, la ilahe illallah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyen kulun geçmiş bilgisini, geçmiş benlik dağlarını yıkarak yeni bilgi ve şuur boyutuna geçmesine aracı olan muazzam bir kapı aralanıyor.
Kapı açıyor.
O yüzden Plüton'unuzu da sevin arkadaşlar.
Sevin. Bütün gezegenlerinizi sevin.
Plüton iyidir. Allah hepsini bize hizmet etmek için. Biz onlara secde etmeyeceğiz.
Hep şey yapıyorlar ya, pozitif ve negatif taraflarını, burçların, gezegenlerin. Çok güzel anlattın bence.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani bir tarafı hep aydınlık ya da hep karanlık olamaz bir insanın.
Mümkün değil.
Biz yani bununla harmanlanmışız zaten insan dediğin şey.
Hı hı.
Yani her duyguyu tadacaksın.
Hı hı.
Her duygudan bir bakacaksın ne oluyor o hayat. Ondan sonra işte elin yandığı zaman diyorsun ki tamam, bu benim şeyim değil, fıtratıma uygun bir yer değil burası deyip kendi fıtratına uygun o alanını aramaya başlıyorsun aslında.
Hı hı. Ya hı hı. Adam Celal ismiyle, mesela Adem'le Allah'la İblis arasında bir sohbet var biliyorsunuz Adem'in yaratılışı esnasında.
Hı. Hı. Evet.
Şimdi İblis Azazil Adem'deki Allah'ın cemaullahını göremedi.
Hı hı.
Çünkü celaliydi. Şimdi celali olan bir yaratılışta olan bir insana siz cemal olmayı öğretemezsiniz. Onun yaratılışı celal olmak üstüne.
Hı hı.
Dikenleri olabilir.
İşte o yüzden soruyorum bunu. Şimdi astroloji haritası bize aslında şunu da sağlıyor. Doğru insan bakarsa yalnız, bunu özellikle vurguluyorum.
Eyvallah. Tabii.
Yani dağılıyoruz ya, hani fıtrattan uzaklaşmak, fabrika ayarlarından uzaklaşmak diyoruz ya, aslında o sizi toparlayan da bir alan oluyor.
Tabii.
Diyor ki ya bak senin fıtrat buraya uygun değil mesela.
Yapma bunu.
Evet ya bu tarafa değil de bak bir de şunu mu denesen acaba?
Ayarların kaçmış. Tabii. İşte bu.
Yani olasılıklar sistemi içinde aynen bir de bunu deneyimlemeni aslında sağlıyor.
Tam olarak bu. Olasılıklar sisteminde sana... Tabii.
Yani ben her şeye pozitif taraftan baktığım için biraz da bunu burada okuyorum ben.
Tabii, tabii, tabii. O da şöyle pozitif değil, nötr alandan bakıyorsunuz aslında. Yani olan olması gerektiği için oluyor demek pozitif bakmak değil. Aslında nötr alandan bakmak.
Ha, iyi, bu daha iyi bir şey.
Bu çok tabii.
<laughs> Ben pozitif bakıyorum zannediyordum.
Aslında pozitif olması gereken alandan bakmak aslında evliyalık, halifetullah bilinci oluyor bu mananın açığa çıkması.
Hı hı. Hı hı.
Ama herkesin manası ve ismini harekete geçirmesi. Yani şimdi burada bunu söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Bir kişi negatif diyeceğim de değil, celali yaratılıştaysa, şekavet ehliyse onun için cehennem bir cennet bahçesi.
Evet. Hı hı. Cennet bahçesi tabii.
Yani kin gütmek, rekabet, yaratılışı o. Ebu Cehil için o muhtemelen cennet bahçesi.
Hı hı.
O sana göre yanıyor. Senin için onun davranış modelini hayatında eğer Said yaratılıştaysan yapmak zaten zorluyor seni, sıkıntı yaratıyor, yapamıyorsun, sıkıştırıyor, sıkıştırıyor.
Hı hı. Sıkıştırıyor. Hayat da sıkıştırıyor, ruhun da sıkıştırıyor.
Heh,
Yani ruh da kaps haline giriyor.
eyvallah,
Yani zaten ben Deniz hep şunu söylerim.
eyvallah,
Eğer ruhunuzda böyle bir iç sıkıntısı, böyle daralma, ay nefes alamama durumu varsa yaptığınız olayları düşünün derim.
eyvallah.
İlişki kurduğunuz kişileri düşünün derim.
Tabii,
Ruh orada isyan ediyor aslında.
tabii.
Diyor ki burası benim yerim değil, uzaklaş buradan. Ama konuşamıyor ki.
Evet. Konuşamıyor.
Ama kaps haline alıyor seni. Doğru mudur? Katılır mısın buna?
Doğru, şöyle anlatayım.
Ya da eklemek istediğin ne var?
Şöyle, doğru, kesinlikle doğru. Bu işte akıl dediğimiz bilinç seviyesinden bahsediyoruz.
Hı hı.
O kabz hali aslında benim en sevdiğim hallerden biridir.
Hı.
Bir insan kabz hali olduğunu hissediyorsa Allah ona diyor ki uyan, kendine gel, yanlış yoldasın.
Bu ruhun sesidir. Vicdan eşittir Muhammedi şuurdur. Yani içinden bunu yaptığım için bunlar bunlar oluyor dediğin her hal hayatında seni uyaran, sendeki Muhammedi şuuru açığa çıkartan bir mananın <coughs> ortaya çıkması için bir işarettir.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla kabzali ruhun ben buradayım, sen bu beden, bu ceset, bu davranış kalıbı değilsin deme metaforudur ya da bir şekilde açığa çıkışıdır.
Hı hı.
Şunu da eklemek istiyorum. Celali yaratılışlı insanların yaratılışının bir amacı var aslında. Ne sisteme ne biliyor musunuz?
Bize de var, sisteme de var tabii.
Biz nasıl bağırsaksız yaşayamayız? Bağırsak ne yapar? Bedendeki bütün negatifi temizler atar.
Tabii. Kiri çöpü.
Bravo. Ama pis deriz, değil mi?
Tabii ki.
Ama işte o olmasa, bu negatif yaratılışlı dediğimiz celali yaratılışlı insanlar olmasa, evrendeki bütün havada duran negatif belaların kendi üstüne çekip bağırsak sistemiyle üzerlerinden atıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla negatif yaratılışlı, olumsuz, kahhar, celali yaratılışlı insanlara bu noktada teşekkür etmemiz de gerekiyor. Dolayısıyla da olan her türlü bilgi, durum ve konu bizim negatif yaratılışlı insanlar da mesela benim diyor patronum bana çok kötü davranıyor. Senin üstünden bir belayı alıyor.
Hı.
Hamdolsun de ama ayrı bir iş ara. Yani orada da acı çekip yanmaya devam etme. Sen evliya ermiş değilsin.
Etme.
Ama hemen bunu mana aleminde bir düşünce kalıbına sok. Beni bu kişi bana kötü davranıyor, negatif davranıyor, olumsuz. O celali yaratılışta sana hem celal isimleri okutmak için gelmiş hem de lütuf buyuruyor.
Hı hı.
Senin üstündeki bütün negatif, olumsuz bela, inen belaları kendi üstüne alıyor. Bir bağırsak sistemiyle üzerinden atıyor diye bakmak ve okumak en doğru okuma şekli.
Atıyor. Bu biraz önce astrolojiden bahsederken, işte Plüto'dan bahsederken şu geldi aklıma ve zikirler.
Plüton. Eyvallah.
Dedin ya böyle değişik değişik herkes bir esma verir oldu.
Çok sıkıntılı. Ay bu iyi ki sordunuz bunu.
İşte bana da öyle geliyor da mesela harita üstünden esma çıkartıyorlar artık.
Hayır. Allah, ay yok.
Ha, buna ne diyorsun?
Hemen buna hemen gireyim. Bu benim çok yaralı olduğum bir taraf çünkü.
Evet.
Değerli, buraya söyleyeyim size de, hani buraya direkt insanlara bunu söyleyeyim.
Direkt.
Sizin esmanızı, esmalarınızı ancak bir mürşidi kamil karşılaştıysanız şayet haber verin varsa bana da haber verin. Böyle birisi gerekiyorsa, lüzum görürse der ki kızım, oğlum şunu şunu oku. Ama hiçbir vatandaş, kişi, astroloji haritası, neyse onun okuması, adı her neyse, Senin esman bu diyemez.
Çünkü bu son dönemlerde şöyle yapılıyor. Astroloji haritasına bakılıyor. Sonra diyor ki o astrolog, ben senin haritana göre esma sayılarını da çıkartayım.
Olan yani sayı, bakın esma, sayı, bu tip şeyler ben kendi büyüklerimden öğrendiğimi ve kendi hayatımda uyguladığımı söylüyorum. Bir mürşidi kamil, evliya, ermiş dışında, tekrar söylüyorum ve bu konuda çok netim. Esmanızı size kimse senin esman şu, şu kadar sayıda esma çek böyle bir şey söyleyemez. Bilen de mürşidi kamil makamında olan birisi de bunu lüzum görürse uygun bir şekilde belki rüya aleminde, belki senin yanına gelerek evladım çocuğum şunu oku der. Ama bunu normal bir danışmanlık esnasında senin esman bu, senin şuyun bu, şu kadar sayıda bunu oku gibi bir şey söylemek hiçbirimizin haddi değil.
Evet, bunu da evet.
Kur'an, efendim işte zikir, bu tip konuların danışmanlıkla bilginiz dahilinde aktarırsınız. Ama hiç kimse, hiçbir danışman senin esman bu, şu kadar sayıda bunu oku, bunu böyle yap gibi bir cümle, tekrar ediyorum, böyle kayıtlara geçsin. Kesinlikle söyleyemez. Ancak bir evliya, bir mürşidi kamil bunu söyleyebilir. Peki şunu sorabilirler. Esmaları oku. Allah'a esmalarla dua edin. Allah'ım Elvedud isminle bana güzellikler nasip eyle. Hayırdan hayır olacak şekilde kolaylıkla idrak etmemi sağla. Veyahut bir namazınızı kıldınız, ibadetinizi yaptınız kendinize göre. Bir tesbih, 99 ve sonsuz isim var ama isimlerin hepsini oku. En güzel okuma şekli ne biliyor musunuz? O isimlerin anlamlarını fiili olarak hayatınızda uygulamak. Mesela Kahhar ismini çalışıyorsunuz diyelim. Akrebi gördünüz. Akrep Kahhar ismidir.
Hı hı.
Çıyan Kahhar ismidir. Hani Celali isimleri diyorum. Veya bir filmde gördüğünüz Erol Taş, Allah rahmet eylesin, rol modeli, kötü karakter, Kahhar modelini veya dünyaya şu an eziyet eden İsrail mesela.
Ya.
Savaş var değil mi Gazze'de? Kahhar esmasının vücut bulmuş hali.
Bulmuş hali.
Bunu böyle okuyup değerlendirip Allah'ım senin isminin de bu yansımaları varmış deyip o ismin öğrencisi olun. Ama o ismi, ben bu ismi zikredeceğim, şu sayıda yapacağım dediğiniz mesela Kahhar ismi zikredilmez öyle. Yani o nefsi kahretmek için açığa çıkartılmış verilecek yine bir mürşidi kamil aracılığıyla bir bilgidir. Veya Vedud ismini. Vedud ismi sevgi değildir. Çekim gücüdür.
Hı hı.
Dolayısıyla koca bulmak için, çok amiyane söyleyeceğim artık bunu, İlişkim olsun diye Vedud ismi okuyamazsınız.
Su.
Allah'ın çekim gücü, yani Sen artık öyle bir hale gelirsin ki bir fareye baktığında da bakın en hani çirkin, uy denecek şeyleri söylüyorum. Allah'ım sen ne güzel yaratmışsın. Ama onun yeri de bu dediğinde bir mübarek gibi içinizde o sevgi oluşuyorsa sende Elvedud ismi açığa çıkmış. Yoksa İpek Hanım'a baktığında herkes aa çok güzel Vedud, onu herkes, onda bir şey yok. Onda sıkı, onu herkes yapar. Vedud herkese inmiştir. Vedud ismi.
Hı hı.
Çekim gücüdür. Hayata aşkla bakabilme. İşte isimleri illa birinden öğrenmeyin yahu. Açın şu şeyi. Esmaları tek tek yazın. Manalarını çalışın. Hem sevap kazanmış olursunuz. Hem de o isimler sizin hayatınızda açığa çıkar. Lütfen Allah'la aranıza hiçbir aracı koymayın.
Koymayın.
Daha nasıl denir? Nasıl anlatılır?
Daha nasıl denir? Şu şeylere bakayım ama çoğunu konuştuk aslında. Tabii şeyleri merak ediyor insanlar. Ne yazık ki böyle buraya geldi süreç.
Eyvallah.
Yani ben Deniz astrolojiyi hep böyle konuşmayı seviyorum ama şimdi mesela Koç burcu, ben Koç burcuyum diyor bizi dinleyen bir sevgili izleyenimiz.
Hı hı.
Ben nasıl bulacağım mesela Mars'ımın nerede olduğunu? Mars'ın etkisi bende ne? Ya da Uranüs Boğa dedik ya, bende ne?
Onu bilemez ki. Bu şey gibi aslında.
Şimdi böyle hap bilgiler de istiyorlar.
Hı hı.
Aslında bu da çok sağlıklı değil.
Hiç değil.
Çünkü bu sizi yanlışa da götürüyor ya.
Çok büyük yanlışa götürür.
Evet.
Bakın bu şey gibi. İşin uzmanı olmayan bir şekilde. Yani diyor ki ben haritamda artık herkes her şeyi biliyor konumda.
Hı hı.
Diyor ki benim diyor mesela 8. evimde bu kavuşum oldu. Ay ben ölecek miyim? Bu mu? Ne alaka? O nereden çıktı? Ölümü, doğumu kim nereden bilir?
Bilebilir.
Ama yanlış bilgi aktarıldığında insanlar da her kap kendine göre değerlendiriyor.
Tabii.
Ne oluyor? Ben ölecek miyim? Ne olacak? Öleceksin dese ne olacak? Ölecek misin sen?
Şimdi tabii niye böyle dedik? 8. ev ölüm ve ölüm ötesi evi olduğu için konular aslında.
Ölüm ötesi konular aslında. Ölüme bakış açısını anlatır. Hiçbir astrolojide ev ölümü olacak bir şeyi bilemez.
Bilemez.
Ne olur bunu böyle idrak edelim ve bu çok çok önemli bir konu. Yani bir uzmanından, bir bilenden sağlıklı bir danışmanlık almak isterseniz astroloji danışmanlığınızı alırsınız. Ama şu çok önemli. Size mucize vaat eden her türlü kişiden uzak kalın. Kaçın. Çünkü şöyle düşünün. Mucize sadece kendi nefsiyle hareket eden ve Allah'ı, Allah'ın sistemini ve sebeplerini görmeyi mucizeler üstünden anlayan emmare nefsteki insanların beklentileridir.
Hı hı.
Hiçbir şey mucize değildir. Bizim her gün görmemiz, gene başta söylediğim gibi, kalbimizin kendi kendine atması, böbreklerimiz çalışıyor, midemiz sindiriyor. Benimki biraz sindirememiş, göbek yapmışım ama yani sindiriyor. Bunların hepsi zaten mucize.
Yaşıyor olmamız bir mucize.
Mucize.
Zaten dünyaya gelişimiz bir mucize ve bu dünyadan ölümü tadarak sonsuz bir hayata gidecek olduğumuzun bilgisini sunan bir Resul ve Nebi'yi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gibi bir peygambere sahip olmamız zaten başlı başına bir mucize.
Hı hı.
O yüzden mucizeleri bu şekilde okumak, kimsenin hayatımız üzerinde tahakküm sahibi olmasına müsaade etmemek, kendimizi insanların eline teslim etmemek, bu sadece bir danışan-danışman ilişkisi değil.
Hı hı.
Hiçbir konuda insanlardan kendi yapabileceğimizin üstünde bir beklentiye girmemek, eşimiz dostumuz da olursa ve her şeyi yaratan Allah'tan isteyip fiili olarak hayatınızda uygulamaya koyarsanız herhalde bence hayat tadından yenmez olur diye düşünüyorum.
Valla çok güzel konuştun.